Bura benim kalem, orası sizin kalem.
Tamam hadi başla.
Ama ya baba, ya baba kalksana.
Tamam dalıyorum hadi.
Ne yapıyorsun? Aa, vay vay.
Faul. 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 Faul ver ver ver.
Ya kendisi şey yaptı.
Faul verir misin çocuğa?
Tam penaltı.
Penaltı kullan. Say say.
Ağlıyorsun ya.
Kaç sayıyorsun? Say.
Ama ben, ben sayıyorum.
Bir.
Ben sayıyorum.
Kaleci sayar. Geç.
Bak daha fazla zıplardım senin için buraya zıpladım.
Tamam.
Bura.
Tamam burası. Koy.
Ya çekil.
Koy. Bekle.
Çekil. Sen gel. Gel.
<laughs> Beni de geçti.
Ya baba ne yapıyorsun ya?
Ya ben niye ağlıyorsun ama çocuk, ben anlamadım ki seni bugün ya. Hadi koş geç.
Ben sana.
Ya dalıyor muyum ben?
Ya ne yapıyorsun?
Ar arkada savunmadayım ben. Ne bağırıyorsun bana? Koş koş koş. Al o gol. O gol atmasa çabuk. Vursana. Ya niye vurmuyorsun? Bana bağırmayı biliyorsun ama geç. Bir de bana bağırıyor, gol atamadı. Boş kaleye gol atamadı. Bırakma onu. At golünü. Yamaç geç pasa. Şimdi top bende arkadaşlar. Geç pasa. Yamaç geri pas atabilirsin, tamam mı? Sana dalacak çünkü o dalacak. Geri ver.
Ya bana
Kale orası mı? Kale orası mı? Ne kadar çok hırsız. Koş, gol atacak, koş. Koş al topu. Bana tut o topu, pas, pas at. Yaklaş yaklaş, pas at bana. Korkma. Korkma, sakin ol.
Çıktı.
Hayır. Yamaç tut tut. Kontrol kontrol kontrol. Abin geliyor, bana at. Bana at geri. Hayır. Tamam. Tamam. Topu ayağında sür gel. Sür gel, o yaklaştığı zaman bana vur.
Ya baba gelsene.
Sen gel ayağınla gel, o sana yaklaştığı zaman bana at. Ya ben, ben orada mıyım?
Çekmiyor.
Koş koş koş. Sensin çok bilmiş. Koş. Yürü.
Araç gelme taktı.
Bir gol atan kazanıyor, ben sana söyleyeyim.
Hayır.
O zaman koş koş. Koşsana o zaman.
Hayır. Gol atanlar kazandı.
Gol atacak o zaman, koşsana. Gol değil. Hayır direkt. Yeminle direkt. Yamaç koş. Yamaç koş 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 koş. Tamam sakin ol. Geç pasa geç pasa geç pasa geç.
Ya bak ben atamıyorum.
Tamam geç, ağlamayı bırak da geç istersen ha. Koş sen de o top.
Gol. Ya gol.
Değil. Şurası sadece gol.
Ya siz, siz abimle ikiniz olun.
Hayır. Gol.
Siz abimle ikinizsiniz.
Bir, bir gol attım.
Ben tekim. Ya ben tekim. Ya bak baba. Ya hayır baba. Ben tekim.
Bir gol, bir gol daha. Ya elimde telefon ve yenildim.
Ben saymıyorum. Yamaç ile
Ya ben tekim.
Tamam teksin sen artık, tamam mı? iki sıfır yeniyorum seni.
Ya baba bak ondansın.
Biz ikimiz ikimizmiş, biz ikimizmişiz.
Hadi. Hadi gel. Yo gel ben saymıyorum gel.
Artist bize artist yapıyor, gördün mü?
Gel.
Hadi gel. Çocuk çocuk gol atıyordu sana ama ha. Hemen kaleye at. Dön hemen kaleye at. Abinin kaleye at hemen. Vur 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 gelişine. Bir daha. <laughs>
Baba sen ondansın, bana niye pas veriyorsun?
Kıyak geçtim sana hadi. Koş koş koş.
Ay. Ben
Penaltı.
Tamam hadi. Orası değil.
Evet. Bu absürt ve saçma sapan maç bitmiştir burada.
Yamaç biter.
Hayır bilmiyorum ya.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Dur böcek.
Bye.
Böcek.